Tanesine kışın çift havuzlarda yüzdürdük. Öyle bir çalıştık ki ya diyorlar ki muhtar nereden buluyor bu kadar yüzdürecek adam? Ama onlarla aynı para aldık. Ondan sonra en son dediler ki ya ben dedim 1200 çocuk yüzdüreceğim. Güzel bir proje yaptım. Ondan sonra dediler ya bu çift havuzlar havuzunun önünde set yaptır, biz büyükşehire yaptıramıyoruz. Tamam Muhammed Hoca yaptırayım, sözümde durdum. Ya senin hocaların çok iyi. 4 hocanın 3'ünü ver. Ya dedim ikisini vereyim. Hadi ikisini de verdim. Dediler dur bakalım ilk biz alacağız. Tamam sen al kayıtları. İkinci biz al. Tamam al. Üçüncü de vermiyoruz. Ayıp. Beytullah Seferler var. 1200 tane çocuk yüzdürecektim. Vebale girdi. Ahını aldı. Yapmasın. Yani bak bir sürü çocuk boğuluyor. Ya her çocuk, bizim bir projemiz var muhtarlık olarak Sayın Erdinç Bey. Her çocuk yüzme öğrensin dedik. Ya 1200 çocuk yakaladık ya. Bize havuz vermediler.
Slogan anlamında da yüzme bilmeyen çocuk kalmasın.
Aynen. Ona bak çok özür dilerim.
Buyurun.
Kameraya göstereceğim.
Tabii, buyurun.
Ya 1200 tane çocuk yakaladık. Yüzdüreceğiz. Mahallemize havuz var. Çekirge Spor'a veriyorsun. Çekirge muhtarına. Ta oradan geliyor veriyorsun. Bana vermiyorsun. Şimdi hadi vermedin, yazın vermedin, kışın vermedin. Ya vebal. Heh, vebal. Biz tabii biz şimdi büyükşehirden isteyeceğiz.
Belki
Ne istersek alıyoruz. Belki havuz verir bize. Orada devam ederiz.
O zaman burada anlaşılan Büyükşehir Belediyesi destek veriyor.
Evet.
Osman Gazi'de biraz sıkıntılar var.
Tabii ikisi de aynı parti.
Evet.
Yani ben bir de siyaset de yapmıyorum. Yani herkese eşit. İnsanlar iddiaya giriyor. Diyor bu CHP'li yok lan diyor. MHP'li diyor. Hayır diyor. Bu Deva Partili. Öbürü diyor yok AK Partili. Herkese eşit davranıyorum. Hızlı gidiyor.